Arkadaşlar, benim ayakta duracak halim yok. Odamdayım.
Ben de odamdayım.
He, benim odam yok. Ben <laughs> ben masama gideyim.
Pişt, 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 baksana bir. Bir gün de beraber gidelim mi?
Nereye?
Bilmem. Sinemaya, tatile, yemeğe.
Yuh ama ya, yuh.
Aklını başından aldım galiba. Senin masan orada değil. Burada. Nereye?
Cehenneme gelir misin?
Sinirlenince ayrı bir tatlı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Çekil, çekil, çık. Bora Bey. Bora Bey çok acil konuşmamız lazım.
Ben sana gel dedim mi Ada?
Yok ben bir an heyecanlandım, odanıza daldım. Panik atak.
Biliyor musun hayat seninle her an Luna Park'ta olmak gibi Ada. Oo.
Oo, bakın bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çok iyiydi, bunu bir daha yapın. Bir dahaki sefere bir daha isterim. Bora Bey, bugünkü boks olayından sonra...
Yaparım. Boks faciasından sonra demek istedin galiba. Çünkü bir şey beceremedik.
Bora Bey yani isimlere takılmayalım ya. İsimler önemli değil, olay önemli. Olaya odaklanalım. Olayımız şu. Bugünkü boks olayından sonra benim Tuğçe ile Rüzgar'ı barıştırmak boynumun borcu oldu. Boynumun borcu oldu vallahi artık yani.
Ne güzel, ne güzel borçlar. Yani sen bu boks faciasının, boks olayının kötü fikir olduğunu kabul ediyorsun yani. Hı? Buradan bunu mu anlamalıyız?
Yani böyle kötüyü yaşaya yaşaya iyiyi buluyoruz, doğruyu buluyoruz.
Hı.
O yüzden, o yüzden tecrübe oldu.
Ne güzel.
Ben attım cebime onu. Bir daha da tekrarlanmaz. Ben alırım dersim.
Bravo.
Neyse Bora Bey. Ben diyorum ki bir yemek organize edelim benim evde.
Hı. Hı.
Rüzgar'ı çağıralım. Ee.
Rüzgar'ı çağıralım.
Hı.
Yemek organize edelim.
Tabii.
Kim çağıracakmış Rüzgar'ı?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
<laughs> Yani ben geldim o yemeği Rüzgar'ı da çağıracağım ha?
Siz.
Bu mudur?
Siz gelmiyor musunuz?
Ben geliyorum. Anlaşma gereği. Gelmek zorundayım ama Rüzgar'ı çağıramam. Yani sen bana kumpas mı kurdurtacaksın Ada?
Ama Bora...
Aması maması yok. Şirket içinde ama diye bir kelime yok. Bin defa söylettirme. Ben Rüzgar'ı ikna falan edemem Ada. Kendi başının çaresine bak.
O zaman gideyim.
Tabii git. Şimdi giderken kapıyı çalarak çık bakalım.
Hı?
Kapıyı çal öyle çık. Çıkabilir miyim de. Dene bakalım. Yapabiliyor musun?
Çıkabilir miyim?
Heh, çıkabilirsin.
Çok değişik adamsınız Bora Bey.
Oluyormuş bak. Yapınca oluyormuş. Öğreneceksiniz hepiniz şu kapı çalma olayını.
Bir de Rüzgar'ı çağıracakmışım.
Ay kesin bir şeyler oluyor bugün. Yani önce Tuğçe ile Rüzgar ayrıldı. Sonra onlar bir kayboldular. Sonra geri geldiler dayak yemiş gibi. Ay ne oluyor ya? Ada? Adacığım? Ya bana biraz anlatsana. Yani ben düşündüm düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Yani ne oluyor? Ben anlamadım.
Düşündün, düşündün. Düşünme. Hayatına böyle büyük değişiklikler yapma. Aa Pırıl. Teessüf ederim. Düşünme sen.
Ya bunun da burnu kalktı. Ama
Ben nasıl çağıracağım Rüzgar'ı ya? Ah Rüzgar, ah Rüzgar. Beni bunu yapmak zorunda bırakıyorsun ya. Allah seni kahretsin. Boynun altında kalsın inşallah. Alo teyzoş.
Oy teyzesi kurban. Ne oldu, bana müjdeli bir haber mi vereceksin? He? Baktın mı şöyle Rüzgar alıcı bir gözler? Düşündün mü bir daha? Söyle bakayım.
<laughs> Bakabildim, bakabildim. Ben de seni onun için aramıştım teyzoşum. Ben Rüzgar'a bir şans daha vermeye karar verdim.
Tabii. Allah! Allah! Kız seni! Yemin et! Vallahi mi? Allah sana şükür olsun. Konuşacaksın yani Rüzgar'la. Ha? Gidip konuşacaksın yani, he mi?
Ha yok, yok. Şimdi orada sen devreye giriyorsun teyzoşum. Şimdi ben gider konuşursam çok istekli gözükürüm. Öyle olmasın, biraz nazlanayım değil mi? <laughs> Şimdi sen onu arasan, desen ki evde buluşsanız, bir yemek memek yeseniz. Hani bizi orada bir araya getirsene, olur mu? Ama benim haberim yokmuş gibi hani.
Ta, tabii tabii tabii. Ben konuşurum. Ne demek ben <laughs> ararım konuşurum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım yeğenimin bahtı bana benzemeyecek ya Rabbim. Sana şükürler olsun. Kapat. Kapat ben Rüzgar'ı arayayım, Sarı'yı arayayım. Kapat.
Ne kadar isteklisin teyzoşum, tamam. İyi ki de aramışım seni. Hadi bay bay, tamam bay bay, kapattım. Allah'ım sen büyüksün.
Rüzgar.
Yasemin ablacığım.
Müjdemi isterim Sarı. Müjdemi isterim. Bu akşam Ada'yla evde buluşuyorsunuz.
Ada benimle buluşmak istiyor.
Evet, evet.
Yani peki bunu neden kendi bana gelip söylemedi?
Ay şey, istekli görünmek istemedi. Tabii şimdi o kız tarafı sonuçta. Düşünmüş, taşınmış. Demiş ben bir Rüzgar'a bir şans daha vereyim, bir onunla bir görüşeyim demiş. Bak önemli olan bu kızım.
Yasemin ablacığım ben gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bir tanesin sen yani bir tanesin. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Öyleyimdir. Söylemesi ayıptır. Ha, Rüzgar bak sana ne diyeceğim ha. Güzel giyin böyle. Afili giyin, şık giyin yani. Bir özendiğin bezendiğin belli olsun. Ha, tamam.
Tamam. Tamam peki tamam.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.